Mersin'de az bilinen o kadar çok şey var ki. Mersin özellikleriyle sıra dışı bir şehir. Dünyada bir benzeri daha olmayan ve keşfedilmeyi bekleyen gizemler barındırıyor. Göksu Deltası yanı başımızda bir cennet. Mesela bölgede 300 farklı kuş çeşidi var desek ya da büyük flamingolar gezinti yapıyor desek, hatta Nil kaplumbağaları, saz horozları, karetta karettalar bu deltanın müdavimleri desek, 34 tür sürüngen, amfibi ve kaplumbağa bu bölgede volta atıyor desek, daha neler? Duy da inanma. Burası Göksu Deltası. Gerçek Mersin hikayeleri.